Merhaba sevgili öğrencilerim. Yeni konuyla karşınızdayım. Bugün sizlerle röprodüksiyon çalışması yapacağız. Röprodüksiyon ne demek? Kısa bir bilgi vermek istiyorum. Röprodüksiyon, ünlü ressamların çalışmalarının bir tanecik olan, orijinal olan çalışmalarının farklı malzeme ve tekniklerle yeniden yapılması demek. Kopya etmekten farkı şöyle, kopyada birebir aynısı olması gerekiyor. Malzeme anlamında da, çizim anlamında da, teknik anlamında da. Ama biz burada aynı kompozisyonu farklı bir teknikle yapacağız. Buna röprodüksiyon deniyor. Ben yumurta kolisi kullanacağım. Malzemelerimi sıralamak istiyorum. Karton parçalarımız, yine elimizde var olan karton parçaları yeterli. Makasımız, tabii sizinki böyle sivri uçlu olmasın lütfen. Cetvelimiz, yumurta kolimiz şu şekilde, ben bir parçasını kestim, dörtte biri kadar yeterli. Hemen hemen buradan bize 5 tane çiçek çıkacak. Maket bıçağı olabilir, makas kullanabilirsiniz maket bıçağı yerine ve yapıştırıcıya ihtiyacımız var. Pastel boyamız olsun. Guaj boya ya da parmak boyası, likit bir boyayla da çiçeklerimizi boyayacağız. Şu kestiğimiz çiçeklerimizi. Ondan da sarı renkte, sarıyla turuncu arası bir renkte kullanacağız. Şimdi nasıl kestiğimi size göstermek istiyorum. Hafif sivri olan bir makas ama dikkatli kullanıyoruz. Onu şu şekilde ayırıyoruz yumurta kolisinden. Evet. Bu şekilde 5 tane yumurta kolisinden ayrılmış parça yapmamız gerekiyor. Evet, bu aşamaya geldikten sonra kolimizi, yumurta kolimizin tek parçasını elimize alıyoruz ve şu şekilde içeri doğru minik minik kesikler atıyorum. Evet, görülüyordur sanırım. Çiçek gibi olacak açıldığında. Ay çiçeklerimizi bununla yapacağız. Evet. Şu şekilde açıldı. Şimdi bu çiçeklerimin kenarlarını biraz daha yakına gelebiliriz. Çiçeklerimin kenarlarını şu şekilde kesiyorum. Hafif sivri olsun diye. Siz dilerseniz bu işlemi yapmaya da bilirsiniz. Uğraştıracaksa eğer. Ama emek verdiğimiz şeyler daha güzel oluyor biliyorsunuz. Şöyle uçlarını çok hafif şekilde eğri gibi yaptım. Bakın şöyle düz olmasından çok daha şık duruyor. Şimdi bu yumurta kolilerimi 5 tane yaptıktan sonra sarı renge, hafif turuncumsu bir ton da olabilir, boyayacağım. Şimdi boyama işlemine geçebiliriz.
Evet sevgili öğrencilerim, ben boyama işlemini tamamladım. Bunun kuruması gerekiyor en son boyadığımı. Şimdi bu daha önce boyadığım çiçeklerim gördüğünüz gibi buradalar. Bunların ortalarına çok hafif de kahverengi koydum. Siyah noktalar koydum. Biliyorsunuz ayçiçeklerin ortaları siyah oluyor ya da koyu kahve oluyor çekirdekleri. Şöyle hazırladım ve kuruttum. Şimdi de vazo çalışmamıza geçebiliriz. 20 santime 20 santimlik yaklaşık açık renkli kartona da vazo çalışması yapacağım. Pastel boya tekniğiyle. Şimdi o aşamaya geçebiliriz. Evet sevgili öğrencilerim, şu şekilde saksımı ve içine yapraklarımı çizdim. Bunları ne yapacağım? Şimdi saksıyı etrafından keseceğim. Ardından da şöyle hemen hemen 50 santime 20 santimlik bir kartonla bu saksımı içine koyabileceğim 3 boyutlu bir tasarım yapacağım. Şöyle de sonrasında da çiçeklerim çok güzel duruyorlar değil mi? Böyle yapıştıracağım. Şimdi şu kartonumuzu hazırlayalım ve vazomu keselim. Evet, şurası yaklaşık 22 santim. Bunun yarısını bulup şu şekilde ortasından bir çizgi yapacağım. Kalın bir çizgi. Şöyle yapabilirim. Şöyle 8 santim buradan geliyorum. 8 santim de bu kıyıdan geliyorum. Evet, ortada 6 santimim kaldı. Bunun boyunu da öne doğru şu kadar çıkartacağım. Örneğin 8 santim de burası olsun. Yine 8 santim buradan. Evet, hemen hemen cetvelden biraz daha kalın bir çıkma yapacağım. Burayı maket bıçağı ile çıkartacağım. İki kat şeklinde çıkartacağım. Bunu da unutmayalım. Şu şekilde burasını ayıracağım.
Evet, maket bıçağı ile şu çizdiğim kısmı, bunu makasla da yapabilirsiniz. Hiç problem değil. Maket bıçağı olması şart değil. Şöyle. Evet. Bunu buradan kesiyorum. Şimdi ne oldu? Şu şekilde burası açılmış oldu içi. Evet. Bunu tam tersine katlıyorum şimdi. Evet, gördük mü? Şöyle bir şey oldu. Evet, ne yaptım? Hemen hemen. Hangi büyüklükte onu da hemen söylemek istiyorum. Yaklaşık 50 santimlik karton. 50 santime 21 santim. 50 santime 20 santim bir karton aldık. İkiye katladık arkadaşlar öncelikle. Sonrasında da 8 santim buradan, 8 santim de burasından gelecek şekilde çizip ortaya 8 santime 6 santimlik bir dikdörtgen açtık. Burayı ölçmeden de yapabilirsiniz. Önemli olan 3'te 1'i kadar ortadan bir çıkıntı oluşturmak. Sonrasında bunu şöyle göstermek istiyorum. Evet. Şu şekilde yaptık. Buraya çalışmamızı yapıştıracağız ve önde gibi görünecek. Şimdi bu arka plan tasarımını renklendirebiliriz. Siz dilediğiniz gibi yapabilirsiniz arkadaşlar. İlla böyle yapacaksınız diye bir şey yok elbet. Ben şu şekilde optik bir yanılma yapmaya çalıştım zeminle ilgili ve bazı kareleri de böyle bir renge boyayacağım.
Evet sevgili öğrencilerim, şu şekilde bir de arkasına karton yapıştırdım yaptığımız çalışmanın. Şuraya da prizimi sürüyorum, şu açılan yerine. Ve saksımı buraya sabitleyeceğim. Evet, şöyle kapanıyor olacak çalışmamız. Şöyle de açılıyor oluyor. Evet, biraz kuruması lazım. O yüzden şu an desteğe ihtiyacı var. Çünkü şu sıvı yapıştırıcılar biraz ağırlaştırdı çalışmamızı. Evet sevgili öğrencilerim, röprodüksiyon çalışmamızı tamamladık. Van Gogh'un Sarı Çiçekler tablosunu röprodüksiyon yaptık. Yumurta kolisinden, atık malzemelerden yararlandık. Siz de lütfen evde atık malzemelerden yararlanarak bu çalışmayın röprodüksiyonunu yapın ve bana gönderin. Bu şekilde 3 boyutlu yapmanıza gerek yok. Dilerseniz sadece bir zemin üzerine yapabilirsiniz, yapıştırabilirsiniz. Daha pratik olur. Ben size fikir olsun diye bu şekilde yapmak istedim. Diğer bir etkinlikte görüşmek üzere.